Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağına oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu yana ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Julie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipopu bana ver. Ona nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım.
Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mina, hemen lollipopumu geri ver. Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Ee, Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mina.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Julie? İğrenç. Ödeştik artık Alex. O da koridorun aşağısında bol şans. What? Vay canına. Evet, böylesini hastanemizde sık sık görmüyoruz. İşte şimdi kendimi aşağılanmış hissediyorum. Çocuklar, görüşleriniz hoşuma gidiyor. Size öpücükler gönderiyorum. Aman tanrım, aşık oldum. Aman tanrım, çok güzel bir kız. Hey, nereye gidiyorsunuz? Oturun, bekleyin sıranızı.
İyi günler. Merhaba, oturun. Hemen başlayalım. Vay canına. Üzgünüm, bugün biraz sakarım. Bu benim için bir fırsat. Pekala Lili ve Lola, şimdi sizin zamanınız geldi. Yetti bu toplarda oturmanız. Biraz temiz hava alma zamanı. Hadi gel buraya canım benim. E, nasıl sevdin mi burayı? Ah, ne kadar güzel. Sanırım ben de iyi görünüyorum. Senin adın ne? Ah, bu da ne böyle? Hamsterler mi? Demek yine sizsiniz. Derhal hastaneden çıkın. Ay, çocuğunuz mu var? O zaman sizi nasıl bırakmayabilirim? Hadi geçin. Ah, teşekkürler. Merhaba. Ay, aa, boş verin. Daha yeni içti. İçti demek. Bana öyle gelmiyor ama. Bu da ne böyle? Balıkla gelmek küstahlığın sınırıdır. Defol klinikten. Nasıl ya? Aa, hayır, düşüyorum. Ay. Nasılsınız? Evet, iyiyim. Bunlar hepsi sizin aptal akvaryumunuz yüzünden. Ay, kendi faremi çok seviyorum. Bense kaplumbağamı. Kızlar dikkat, baksanıza hastaneye hayvanla giremezsiniz. O yüzden onları burada bırakmalısınız. Onun için özel bir akvaryumum bile var. İşte baksana, burada oturacak. Hadi geçin. Senin küçük fare Jerry, ben de seni bırakmak zorunda kalacağım. Ama yine de bana nasıl da böyle laf geçirebilirler? Arkadaşım benimle olmasını istiyorum. Jerry, seni şapkamın altında saklasam bir sakıncası olmaz umarım. Şimdi umarım böylesi çok rahat olacak. İşte böyle. Ve evinin kapısı dünyanın en tatlı kapısı olacak. Kırmızı bir kalp şeklinde. İşte böyle, gir içeri. Eminim çok seveceksin. Hadi gidelim. Kıpırdama. Bir dakika. Orada bir şey mi saklıyorsun? Burada hiçbir şey yok. Tamam, geçin o zaman, geçin. Merhaba. İyi günler. Oturun. Ve bana neyin sizi rahatsız ettiğini anlatın. Ah, dişim ağrıyor ve hareket bile edemiyorum. Aslında böyle bir problemler dişle alakalı değil. Ha, şimdi anladım neden hareket edemiyorsunuz. Sizin için belli olmayan bir şey mi var? Hayvanlarla buraya giremezsin.
Dur bir dakika. Elinde ne var orada? Tavşana benziyor. Kesinlikle çok tatlı ama buraya giremezsin hayvanla. Olmaz mı? Peki ben Murzik'le ne yapacağım? Tamam korkma canım, bir şey düşüneceğim. Bir, tamam düşün. Ah biliyorum. Seni böyle karnımın altında saklayacağım ve sanki hamile gibi olacağım. Umarım başarabilirim. Tamamdır, dur. Aa, çocuğunuz mu olacak yakında? Hadi yardım edeyim. Geçin. Tamamdır, biraz daha. Aa, sanırım bu sağlam dişti. Neyse hadi geçin hanımefendi, oturun. Görüyorum ki hamilesiniz ama korkmayın. Her şey çabucak geçecek. Başardım Murzik. Yararlısın, çıkabilirsin. Artık güvendesin. Seni çıkarabilirim artık. Tamam, her şeyi hazırlıyorum. Siz bunu mu duydunuz mu? Murzik dikkatli ol. Hayır, ben hiçbir şey duymadım. Murzik sessiz ol, nereye gidiyorsun? Evet, biliyorum, bana öyle gelmedi. Bunu nereden getirdin? Ya nasıl oldu? Bunu nasıl yapabilirdin? Ben hamile olduğunu sanıyordum. Sense beni kandırdın. Defol git. Aa, buraya bakılması gerektiğini bilmiyordum. Tamam, kendime güvenmeliyim. Durun. Siz basketbol mu oynuyorsunuz? Ben de tüm hayatımı ona adadım, biliyor musunuz? Madalyam bile var. Bana topu versenize. Ee, yapamam. Ya nasıl yapamazsın? Of, anladı her şeyi. Kaçmalıyım. Hey dur. Yine de sana yetişeceğim. İşte bu hız. Oturun. Şimdi dişlerinizi izleyeceğiz. Hadi bakalım. Tabii ya, ben sizi tanıdım. Siz Quentin Smith'siniz. Sizin oyununuzu görmüştüm dün. Aa, lütfen bu fotoğrafı imzalar mısınız? Aa, fotoğraf mı? Tamam, kolaydır. Hazır. İşte buyurun. Teşekkürler. Dur, dur. Ah, doktor bir şey saklıyor. O topu bana vermek istemedi. Hemen bana ver. Seni öğreneceğim, ne var burada? Burada neler oluyor böyle? Hiçbir şey vermeyeceğim, biliyor musunuz? Aa, evet. Aman tanrım. Ben aslında gitsem daha iyi olur. Teşekkürler zamanınız için. Ay, ben de onun imzasını almıştım. Görünüşe göre bu diş hekimini hayvanlarla geçemem. Ama bunu burada bırakamam. Biliyorum sanki ne yapacağımı. Hemşire gitmişse Ben fark edilmeden beyaz bir önlük alacağım. Bence çalışanlara hiçbir soruları olmayacak. Kulakçık da benimle burada kalacak. Pararada videolar çok komik. Merhaba, ne yapıyorsun? Telefonu sakla. Ah, üzgünüm. Aa, evet başardım, inandı bana. Of ya, ne var? Hiç kimse yok işte. Evet, çok harika bir fikrim var. Şimdi ise bu kulakçığımla burada oturabilirim. Benim küçük zaferim. İyi günler. Ama tedaviye ne zaman başlayacağız? Neyse merhaba. Yine telefonda mı oturuyorsun? Ah, evet günaydın. Sadece bir dakikalığına baktım. Garip doktor ama geçti içeri. Evet, bir gün biraz geciktim. Ah, burada neler oluyor? Odamda kim var? Siz kimsiniz? Bu ne, hayvan mı? Aa, bir yanlışlık oldu, ben gidiyorum. Bu neydi şimdi? Bir dakika, sıradaki. Aa, bu benim. Bana şans dileyin. Kitabı açın hanımefendi. İçinde ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Aa, bu sadece bir kitap. Ya ne söylüyorsunuz? Öyle biliyordum işte. Hamster tabii tatlı ama hayvanlarla geçemezsiniz. Bu şekilde onu kafese koyacağım. Siz de muayeneye gidin. Sonra çıktığınızda alabilirsiniz. Hadi işte kitabınız. Ya gidemem mi? Ya ben hamam böceği Michael'la ne yapacağım? Muhtemelen bu böcekler için de geçerlidir. Sanırım bir planım var. Her şeyden önce bir kutu vitaminleri gizlice çalmanız gerekiyor. Her zaman ninjalarla ilgili film izlemem boşuna değildi. Sessizce hareket etmem gerekecek. Tamamdır. Pekala, şimdi Michael'ı bu kavanoza koyabilirim. Vitaminlerle beni kesinlikle bırakacaklar. Hadi geç buraya arkadaşım. Gidebiliriz. Aha, evet ben de onu söyledim ona. Durun.
What?
Orada ne var? Vitaminler mi? Tamam, onlarla gidebilirsiniz. Geçin. Oo, uçan eldiven. Oh, merhaba, sizi görmedim, fark etmedim. Oturun, başlıyoruz. Michael, orada mısın? Yaşıyor musun? Zaten geldik. Birkaç saniyeliğine seni özgür bırakabilirim. Ama endişelenme. Beklemek için çok az zaman kaldı. Şimdi dişlerimi yapacağız ve eve gideceğiz. Ya nerede bu? Ne arıyorsunuz? Ben biraz acele ediyorum. Aa, evet, vitaminler. Aa, onlarla geldiniz zaten. Verin onu. Aa, hayır, onsuz geçelim. Garip vitaminler nerede? Boş mu?
Oh.
Bu da ne böyle? Kimi buraya getirdiniz siz? Ya ne kadar da utanmıyorsunuz. Çıkın odamdan. Tamam, sadece Michael'ı alacağım. O benim arkadaşım. Benim. Şimdi yemek yapacağız.
Çocuklar merhaba. Yeni bir mutfak mücadelesine geldiniz. Pastayı süsleyin. Şimdi küçük Alice istediği pastayı gösterecek ve sizin göreviniz onu hayata geçirmektir. Hazır mısınız? Herkesin hazır olduğunu görüyorum. Pekala, hadi başlayalım. Tamamdır, yumurtalarla başlayacağım. Aa, işte bu kırıldı. Aa, tamam, bunları çıkaralım buradan. Yapış yapış yumurta. Aa, aman tanrım, çıkaramıyorum. Şimdi sana yardım edeceğim torunum. İşte bu şekilde çıkarıyorsun. Teşekkür etme.
Thank you.
Tamamdır, yumurtalarla devam o zaman. Bir tane daha alalım. Hazır. Sonra ne yapmam gerekiyor? Ah, ne? Şeker mi? Yani biraz şeker ekleyelim. Ama büyük anne, bu pasta tatlı olmalı. O yüzden bir sürü şeker ekleyelim. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Biraz abarttım sanırım. Aa, tadına bakabilir miyim? Biraz tadına baktım. Ha, bu kötü mü? Neyse, sen ne yapıyorsun büyük anne? Aa, süt dökelim. Aa, açılmıyor. Aa, şimdi açacağım. Aa, hayır, her şey döküldü. Ama burada çok az şey kaldı. Neyse, endişelenmeyin. Hazır. Aa, büyük anne, senden un ödünç alabilir miyim? Apçi? Aa, her yerim un oldu. Aa, o kadar korkunç mu? Hadi ama büyük anne. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, şimdi tatlı bir yüzüm oldu. Neyse, unu ekleyelim. Aa, biraz karıştıralım. Biraz fazla oldu sanki ama neyse, yapılacak bir şey yok. Tamamdır. Bu çırpma teli oldukça iyi değil. Ellerimle yapacağım. Aman tanrım. Ne yapıyor? Bu nesil kayıp. Neyse. Eğer sizin için her şey bu kadar kolaysa o zaman ben daha iyi yapalım. Gördünüz mü? Modern nesillerle yeni güzel bir makineler kullanabiliriz. Ah, hamurum nasıl olmuş? Her şey yeterli mi? Biliyorum. Biraz kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Çikolatalı hamur olacak böyle. Karıştırıyoruz ve kaseye döküyoruz. Şimdi ise bunu fırına götüreceğim. Ah, ah sırtım. Neyse. Aman tanrım. Her şey yolunda. Geliyorum. Ah, büyük anne, iyi misin? Neyse, ben de yapayım. Bir şeyler yiyeceğim. Ah, durun. Tamam, anladım. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağımı soruyorsunuz. İşte böyle parçaladım. Ve bunu kalıpa dolduruyorum. Harika oldu. Kalp şeklinde kalıpım var. Şimdi ise hamuru üzerinden dökeceğim.
Böyle kaselere ayırdık ve rengarenk edeceğiz. Baksanıza gıda boyasını kullanıyorum ve karıştırıyorum. Mükemmel renkli hamurum olacak. Benim kadar parlak. Hazır. Şimdi her şeyi döküyoruz kalıba. Ve güzel rengarenk pastamız pişmeli. Hadi onu götürelim fırına. Hmm, büyük annem uyuyor. Neyse sessizce fırına koyduk. Aa, geldim. Ah, amatörler. Pastaları fırına çoktan koydular bile. Bu yüzden benim güzel zamanım geldi. Baksanıza rengarenk hamur yapacağım. Şimdi en sevdiğim yuvarlak şekilleri alıyorum. Kalıplar hazır. İçine muhteşem renkli hamuru döküyorum. Ve hazır olduklarında keklerimin en iyisi olacağına hazır olun. Ah bebeğim, üşüdün sen galiba. Sana battaniyeyi vereceğim. Ah, güzel değil mi? Ah, teşekkürler. Gideyim yemeğimi çıkarayım. Battaniyeyi çıkarma, tamam mı? Pekala ya. Aa, bu ne? Kurabiye mi? Ne yapıyorsun ya? Çekil oradan. Geçmeme izin ver. Harika. Geldim. Ah, güzel kokuyor. Şef buna bakın, harika değil mi? Bence bisküvi harika olmuş. Aa, tamam Jill, şurubu bana ver. Aa, daha iyi oldu. Şimdi güzel bir pasta yapacağım ve en önemlisi orijinalinden bir fark edilemez. Öyle değil mi? Aa, benim pastam da hazır. Nasılsın orada? Vay canına, sıcacık. Aman tanrım. Görünüşe göre iyi olmuş. Onu tatlı bir şeyle kaplamalıyız. Örneğin sıvı marshmallow'la. Ama önce tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Pekala, bu kadar. Kaplıyoruz ve hazırız. Aa, burada şeker ve çikolata malzemelerimiz var. Tüm pastayı süslemek istiyorum. Bence harika olacak. Süper lezzetli çikolatalı, süper tatlı bir pasta. Böyle bir şeyden kim hoşlanmaz ki? Küçük Alice buna bayılacak. Evet, alkışlarınız için teşekkürler. Benim pastamın gerçekten böyle güzel olması, aman tanrım, denemek istiyorum. Ah ne? Ah, tabii, teşekkürler büyük anne. Aç bir bebek için ne pişirdiğimizi unutmayalım. Pastayı mahvedemem. Pekala, bisküvilerim hazır. Çıkarmamız gerekiyor. Hmm, güzel kokuyor. Hemen tüm bisküvileri çıkaracağım ve mükemmel pastamı toparlayacağım. Sadece bu parlak renklere baksanıza ve kar beyazı kremayı ekliyorum. Harika. Şimdi biraz tatlı şey de ekleyeceğim.
Hazır. Pasta süsümüz de burada. Böyle birkaç dokunuş. Rengarenk pasta oldu. Harika bir gökkuşağı. E, nasıl buldunuz? Havalı değil mi? İşte kremayı dolduruyoruz kalıpa. Takıyoruz. Ve pastam sonunda hazır. Bence harika görünüyor. Vay canına, ne güzel kekler. Vay be, bu Rapunzel mi? Vay canına, ne kadar güzel, tadına bakmalıyım. Aman tanrım. Çok lezzetli. İnanılmaz çikolatalı pasta.
Nice.
Ay, afiyet olsun torunum. Hmm, şimdi senin sıran. Aman tanrım, bu çok lezzetli.
Mmm, yummy.
Harika olmuş ablacığım. Hmm, yumuşacık. Bu da çok iyi. Hmm, son pasta. Senin de tadına bakalım. Aa, gökkuşağı var burada. Vay canına. Pasta harika görünüyor. On üzerinden on. Evet, bu çok iyi. Şefin pastası daha güzel. O kazandı. Evet, yaşasın, biliyordum.